Normal CD şarkılara, kayıtlara girdik biz. Böyle analog stüdyoda hiç ilk defa oluyor yani.
Vallahi bulunmadım ben de ilk defa. Böyle analog stüdyoda. Bakalım nasıl olacak.
Biz dijital çocuklarız abi. Görmedik.
Evet, ilk.
Olur olur.
İlk aynen.
İlkler güzeldir ya.
Bakacağız. <laughs>
Yapay zekaya dair bir şey yok değil mi abi? Böyle eser miktarda bile olmaması lazım.
Yok, hiçbir şey yok. Tamamen analog.
Tuvalette fotosel ışık yok.
Yok.
Otomatik kapı yok.
Hayır hayır. Hiç sıfır.
Abimiz çok sıkıldı ya.
Abi Yeni Kapı'da Romanlar Festivali var. Bir an önce oraya naşmam lazım benim. Yani ekmekteyiz yani.
E hadi o zaman.
Hadi bakalım. Bakalım şu şeye, latkaya. Aman latkayı çeksinler.
25 Ekim 2020'de başlayan Yapay Zeka Haftası'nda... Dur abi, dur, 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 dur abi, bir dakika dur. Yapay Zeka Haftası konuk... Abi dur, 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 dur.
Evet, biraz daha gür abiler be.
Vallahi bak ya. Abi
Aslında bu çok güzel olmuştu ama.
Hayır iyi girdik de abi sonra...
Abi bant bitebilir. Ona göre de şey yaparsak lütfen.
Son.
Alalım bir daha, tamam.
Son.
Bant bitiyor diyor.
2, 3, 4.